Efendim hoş geldiniz.
İyi yayınlar.
Çok teşekkürler, sağ olun. Şimdi özellikle bugün tabii gözler şu yaptırım kararı ne işaret ediyor, ne anlama geliyor, ne olacak? Diplomatik anlamda, işte devlet yönetimi anlamında bir yandan ekonomik yansımaları ne olacak diye de merak ediliyor haliyle. Gider ayak Trump'ın attığı gol olarak da bir yandan yorumlar yapılmakta. Şimdi Biden dönemi elinde hazır bir şey var ve bu süreci yönetecek. Belki yeni bir sayfa olarak da düşünülebilir mi bilemiyorum ama şimdi bu alınan CAATSA kararları, yaptırım kararları Türkiye'yi etkileyebilecek türden kararlar. Biraz böyle hafife almamak gerekiyor galiba, değil mi? Bir ağırlığı olmayan hafif kararlar da dememek gerekiyor galiba.
Aynen öyle. Yani 12 madde içinden zararsız, daha zararsız 5 tanesi seçilmiş.
Hı hı.
Ehvenişer diyebiliriz.
Tabii.
Yani bu anlamda Trump'ın hep konuşuluyordu zaten. Biden'a bırakmasa da Trump kendi bunlardan seçse, Türkiye için daha az zararlarını seçse diye. Gerçekten öyle olmuş. Belki bizimkiler de istemiş olabilir böyle bir şeyi. Daha zararsız atlatmak için ama tabii ki karşı çıkıyorlar.
Evet.
Savunma Sanayi ve Savunma Bakanlığı da dahil. Ama buna rağmen şu anda piyasa tepkisiz, etrafta çok fazla abartılmadan algılandı. Hatta ucuz atlattık diye algılandı ama baktığınız zaman özellikle savunma sanayi açısından bayağı zararlı, daha doğrusu ona zarar verecek savunma sanayi, yerli sanayine ve Türkiye'nin savunma gücüne zarar verecek kararlar var. İşte Amerika'nın 50 milyon dolardan fazla savunma sanayi müsteşarlığına kredilerin verilmesini yasaklaması, artı olarak ABD'nin lisanslı ürünlerinin ihracının yasaklanması, bu önümüzdeki dönem acaba silah ve tedarik şeyini de etkilemeyecek mi?
Evet.
Amerikan silahlarının Türkiye'ye gelişini de olumsuz etkileyecek gibi duruyor. Yani savunma sanayi açısından zararlı bir şey. Bir nokta atış yapılmış.
Hı hı.
Anladığım kadarıyla Türkiye'nin birçok ülkede kendi başına davranarak hareket etmesi, özellikle askeri alanda buna bir ceza kesilmiş gibi görünüyor. Bu bir yanı. Yani ehvenişer bir yaptırım listesi çıktı. Ama yaptırım listesinin kendisinin çıkmış olması zaten başlı başına bir şey. Yani hasım,
Mesele bu zaten, değil mi? Hasımlarla hasım olarak görülmesi bir NATO üyesi olarak Türkiye'ye yaptırım yapması bir başka NATO üyesinin.
evet.
Buyursunlar.
Ve başlı başına ağır, yani yaptırım uygulaması ağır. Artı bir başka yönü daha var. Önümüzdeki dönem bu yaptırımlar burada bitecek diye bir şey düşünülmemeli. Yani Amerika, Trump bile bu konuda yaptırım uyguluyorsa Türkiye'ye, önümüzdeki dönem Biden'la yapılacak müzakerelerde bir baz oluyor. Bu bazın üzerinde yeni bir görüşmeler başlıyor. Artı şunu da unutmayalım, Amerika'nın elinde yani 12 yaptırım listesinin içerisinde finansal yaptırımlar vardı. Bunları seçmemiş Trump. Ama önümüzdeki dönem bir sürü elinde araç var Amerika'nın Türkiye'yi sıkıştırmak için. Ekonomik olarak da sıkıştıracak araçları fazla. Artı ek yaptırımları da, yani Kongre ve Senato'nun bu kadar ağırlıkla Türkiye üzerine gelmesi başlı başına bir durum zaten. Önümüzdeki dönemde de birlikte tavır alırsa Cumhuriyetçiler ve Demokratlar bu gidişe çok daha ağır şeylerin önümüze gelmeyeceğini de görüyoruz. O yüzden yaptırımları hafife, iç piyasada hafife alınmış gibi gözüküyor. Göstermelik tepkiler şu anda özellikle iktidar partisi tarafından, hatta muhalefet tarafından da Amerika bize yaptırım uygulayamaz diye karşı çıkışlar var. Ama bu yaptırım devamının geleceğini gösteriyor ve önümüzdeki dönem Türkiye'nin Batı ile ittifakında önemli bir yol ayrımına gittiği ve bu sadece Amerika Birleşik Devletleri değil, Avrupa Birliği de ve NATO kapsamında önemli yol ayrımına doğru gittiği ve bunların önümüzdeki dönemde Türkiye'yi zorlayacağı, hem siyasi olarak hem ekonomik olarak zorlayacağı açıkça gözüküyor. Bu yaptırım kararının bence yaptırım kararından anlamamız gereken en önemli şey bir yol ayrımına varılmıştır Batı'yla ve bu yeni bir müzakere, Batı'ya geri dönüş için yeni bir müzakere gerekecek. Ne kadar zorlu geçecek göreceğiz. Batı'yla yakınlaşmanın Sayın Cumhurbaşkanı da öneminin farkında, özellikle ekonomik olarak ne kadar önemli olduğunun farkında. O yüzden yeni ekonomi yönetimi getirdi, reform yapacağız diyor. Bütün bunlar da bu süreçten etkilenecek tabii.
Bir yandan büyükelçi atamaları da gerçekleştirildi biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'ne özellikle. Tabii bunlar da bu yeni döneme bir hazırlık olarak niteleniyor. Ama dediğiniz şeyler önemli. Yani bir hasım olarak görülmesi, yani belki burada esas hasım olarak görülen Rusya diye de yorumlanıyor bir noktada ama sonuçta yaptırım da Türkiye'ye geliyor galiba. Ve bir yandan da NATO üyesi olarak daha önce böyle çok da yaşanmış olan bir örneği yok hatırladığımız.
Yok.
Bir NATO üyesi ülkeye, koca bir NATO üyesi ülke yaptırım uygulayacağım diyor. Buna da tepkiler var. Bu arada dediğiniz gibi bir yandan da dört partinin de ortak bir bildirisi var. Bunu kabul etmiyoruz, reddediyoruz, gözden geçirilmesi gerekiyor diye. Ama ekonomik anlamda şu anda biraz daha Teyakkuzda olma durumu değil de bir tepkisizlik hali mi vardır acaba? Şu doların ve euronun durumunu tam olarak nasıl okumalı? 7.85, euro 9.53. Yani dünkinden de çok farklı böyle bu haberin yankısıyla değişmiş bir tablo yok. Neden yok?
Yok. Ondan önce şunu söyleyeyim. Sadece Amerika değil, yani Rusya için biz bu şeyi göze aldıysak, bugün yeni gelen bir haber var.
Evet.
Domates ve biber, özellikle İzmir ve Antalya'dan domates ve biber ithalatını yasaklamış Rusya.
Hmm.
Yani onu da göz ardı etmemek lazım. Hiçbir tarafa yaranamayan bir şey var. Gerekçesi tabii ki işte kimyasal şeylerin, ilaçların kullanılması domateste, biberde her zaman öyle bir şey var. Gerekçe sunuluyor. Ama bu Türkiye'yi çok mağdur edecek bir durum. Antalya ve İzmir özellikle gıda ihracatçılarını çok mağdur edecek bir durum. Bunu da söyleyeyim arada. Daha yeni gördüm ben haberi.
Hı hı.
Dolar ve borsaya bakacak olursak biraz önce de söyledim, piyasa ucuz atlattık diye bakıyor açıkçası. Daha doğrusu başka bir şey de var. Piyasanın böyle dönem dönem iyiyi satın alma, kötüyü satın alma gibi şeyleri, zamanları vardır.
Hı hı.
Kötü bir haber olarak algılamadı. Piyasa genellikle anı yaşadığı için önümüzdeki dönem için bu iş sıkıştırdığında bunu da abartılı olarak olumsuz algılayabilir. Ama şu anda olumsuz değil, hatta olumlu bile algıladı ucuz atlattık diye. O yüzden de kur ve borsada önemli bir şey görülmedi, etki görülmedi. Hatta sabah saatlerinde artıdaydı bile Türk lirasının değer kazanması. Ama bu piyasalarda normal süreçler. Belli ki hep söylüyoruz, yılbaşına kadar bir kar maksimizasyonu için bu gidişata dur diyecek bir algılama içinde olmayacak piyasa. Böyle çoğunluk bunu algılayınca da piyasada diğerleri de buna ayak uydurmak zorunda kalır. Yoksa para kazanamazlar. O her zaman bir furya vardır. Yani bir sürü halinde hareket etme şeyi vardır. Piyasada şu anda gözüken o. Yani önümüzdeki dönem Türkiye, Amerika, Avrupa Birliği Şubat, Mart gibi başladığında ve karşılıklı talepler ortaya atıldığında bunun ne kadar ciddi olduğu o zaman algılanacak ve piyasada o zaman fiyatlanacak.
Daha net anlayacağız galiba. Özellikle konuklarımız da mesela değindi. Amerika Birleşik Devletleri'nden bu karar çıktı ama bir de Mart'a özellikle bakmak lazım. Avrupa Birliği acaba bu konuda nasıl bir yansıma gösterecek? İşin bir de o boyutu var elbette. Şimdi düne bir dönelim mi Erdal Bey? Çünkü Dün hani konuşuyorduk, ne çıkacak acaba? Yani bütün gündem çünkü pandemi ve işte yeni tedbirler, hatta üzerinden 2 hafta geçtikten sonra bir tür paket açıklanacak, esnafa bir destek mi gelecek diyorduk. Bir destek geldi ama bu gerçekten destek denilebilir mi? Yani bir yandan şunu da biliyoruz. Yani gücümüz de çok yok ülke olarak, biraz farkındayız kasadaki durum açısından. Toplamda 5 milyar liralık bir hibe desteği sağlamayı planlıyoruz dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan ve büyük şehirlerde aylık 750 lira, diğer illerde de 500 lira kira desteği yapılacak. Esnafa 3 ay süreyle bu ne kadar yeterli olacak, o da ayrı bir konu. Şimdi bunu geçtik, hani önceliğimiz buyken bir baktık muasır medeniyetler üzerine çıkarmak istiyoruz, adımlar atıyoruz. Uzay çalışmalarımız, milli uzay programımızın sunumunu dinledik dedi. Yani bu şu aşamada <laughs> pandemideyken ne kadar öncelik bilmiyorum ama yani uzayda da tabii ne kadar dalgalanabilir bayrak, o da ayrı bir mesele. Bilimsel açıdan dalgalanması çok mümkün değil de. Bu da yani araya böyle serpiştirilen güzel bir uzay sosu oldu galiba ama dünden ne var elimizde gerçekten?
Yani hükümetin baskılara dayanamadığı ama bütçenin imkanlarının da sınırlı olduğu, buna göre de 3 aylık, yani bir aspirin tedavisi gibi, 3 aylık bir aspirin tedavisi gibi 5 milyar liralık toplam esnaflara kaynak aktarılması var. Başka bir şey yok. Özellikle AKP'nin tabanının esnaf ve Anadolu'daki bu sınıf olduğu düşünülürse kendi tabanlarından gelen şikayetlerin bir şekilde yansıması oldu.
Hı hı.
3 aylık bir şey. Bu 3 ayda aşı çalışmaları ortada. Türkiye'nin bu 3 ayda bu işi kıvırabilmesi mümkün değil. Açıkça gözüküyor. Yani ihtiyacın çok çok azı bir Çin aşısı geliyor. Diğer aşılardan henüz bir bağlantı yapılmış değil. Toplumsal bağışıklığı kazanmak için çok daha yüksek miktarda aşılar gerekiyor.
Tabii.
Bunun organizasyonu nasıl yapılacak? Herkes bu konuda da şüpheli. Çünkü salgının başından bu yana organizasyonun çok kötü olduğu, çok kötü yönetildiği bu sürecin ortada. Artı bütün batıdaki ülkeler, Avrupa ülkeleri ardı ardına bir aylık, 3 haftalık genel kapatmalar ilan ediyorlar. Yılbaşında açacak şekilde mesela yarın Almanya'da başlıyor. Hollanda'da, Avusturya'da hepsinde başlıyor. Yüksek vaka sayıları üzerine. Ama bunun karşılığında çok önemli işletmelerin normal %90 masrafını karşılayacak şekilde Destekler de veriliyor ama bizde bu destek verilemiyor. Üstüne üstlük de fabrikalar açık kalmaya devam ediyor. Bu konuda hiç taviz vermiyor. Yani öncelik çalışanlarda, işçi kesiminde, dar gelirli kesimde değil, hem çalışma kısıtı koymaması hem de yardım yapmamasında açıkça gözüküyor. İşverenlere dönük bir tercihte bulunuyorlar. Biliyorsun bu karantina süresini azaltması falan da vardı geçtiğimiz hafta içerisinde.
Tabii.
Bunu da işveren örgütleri duyurdu garip bir biçimde.
Değil mi? Bilim insanı gibi. Teşekkür ettiler yani.
Aynen öyle. Bütün bunlar yani hükümetin tercihini nereden yaptığını gösteriyor.
Tabii bu noktada işsizler için herhangi bir şey yine yok anladığım kadarıyla.
Bu arada yok.
Yani esnaf vesaire diyoruz ama bir yandan da şu süreçte özellikle son tedbirlerle birlikte de işsiz kalan insanlar var. Ne yapacaklar? Yine kendi kaderlerine terk edilmiş görünüyorlar.
Doğru, işten çıkarmayı yasağını sürdürüyor. Ama buna karşılık verdiği para çok az bir para. Artı işsizlik sigortası fonunu işte işverenlere, vergi SGK tanıdığı muafiyetlere ya da ötelemelere karşılık kullanıyor. Ama işverenlere dönük kullanıyor yine. Bu konuda sendikaların büyük itirazları da var. Yani kesin tercihini belirtmiş durumda iktidar. Hangi kesimden yana olduğunu belirtmiş durumda. Buna göre gidiyor ama dayanamadı. Esnafa da kendi tabanında ağırlığı yüksek olan esnafa da böyle küçük bir pay verdi diyebiliriz. Ama bu yeterli olmadığı çok açık. Özellikle büyük şehirlerde 1000 liralık kira komik rakamlar. Yani böyle bir kira yok biliyorsun.
Evet.
Bunlara <laughs> bir çözüm olabilmesi mümkün değil. Hem de sadece
Derler ya yani ödenen kiranın yanında o zaman şu yardım miktarı hani devede kulak kalacak gibi bir durum.
yani bütün bunlar neyi gösteriyor Çiğdem?
Hı hı.
Bir ara CHP'nin üstünde çalıştığı, yine gündemde tuttuğu bu asgari geçinmeyle ilgili her aileye belirli bir gelir sağlama şeyinin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Yani o partiye bu partiye yakın değil, artı göstere göstere vermek değil, insanların belirli bir asgari geçinecek miktarı saptayıp bu miktarın altında geliri olanlara ya da hiç geliri olmayanlara devletin banka hesaplarına normal bir sosyal devlet olarak bir sistemi kurup yatırması gerekiyor.
Tabii.
Bu dönemlerde çok daha fazla önem kazanıyor. Yani işsizliğin bu kadar yayıldığı bir dönemde böyle bir şeyin, önlemin, böyle bir sistemin kurulmasının ne kadar şart olduğu da bence ortaya çıkıyor.
Bir başka da çağrısı vardı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Bu da önemli ve ilk kez yaptığı bir çağrı da değil ama belli ki daha önceki çağrısı da pek yerini bulmamış. Şöyle diyor, tüm vatandaşlarımızdan birikimlerini dövizden TL'ye çevirerek üretim ve istihdama destek vermelerini bekliyorum. Şimdi ya birikim yok ya da insanlar diyor ki hayır, döviz daha şu anda güvenli liman bizim için. Acaba hangisi?
İkisi de. İkisi de yani hem birikim yok, birikimi olanlar da hala mevcut iktidarın ekonomi yönetimine güvenmiyor.
Hı hı.
Son bir ayda önemli rasyonel kararlar alındığını söyleyebiliriz. Bununla ilgili bir durum var. Ama hala güven yok. Bu nasıl olacak? Türk lirasına dönmek nasıl olacak? Anca siz döviz kurlarını istikrara kavuşturduğunuz zaman aşağı ya da yukarı yönlü bir istikrar işte öngörülebilir olduğu zaman kurlar ve faizler de, Türk lirası faizler de kurlara göre cazip hale geldiği zaman olabilir. Bunun vatandaşlardan istemekle olacak bir şey olmadığını kendisi de biliyor. Kurlar yükselirken de bu şeyi sürekli bakanlar ve Sayın Cumhurbaşkanı yaptı. Tam tersine bir eğilim var. Yani insan artık böyle bir şey söylerken geçmişteki deneyimine göre ya yani bunu söylüyorum ama tam tersi oluyor diye düşünür. Ama politikada böyle bir şey yok demek ki.
Evet.
Hala işte Türk lirasına dönün diyor. Dönebilir. Ama nasıl döner? Mesela %18'e çıkmış durumda mevduat faizleri şu anda.
Hı hı.
Yani son birkaç hafta içerisinde 3 puanlık bir artış oldu mevduat faizlerinde. Niye oldu? Çünkü zorunlu karşılıkları arttırdılar. Bankaların elindeki kullanabilecekleri miktar azaldı ve mevduat toplamaları lazım. Bunun üzerine faizleri arttırıyorlar. Normal olan böyle bir dönemde zaten piyasanın gereği bu ve yükseliyor. Siz şimdi %18 önümüzdeki dönem belki daha da artacak çünkü enflasyon 14'te ama 15-16 bantına çıkması bekleniyor. Buna bağlı belki biraz daha arttıracak bankalar. Siz bunu arttırırsanız, reel faiz verirseniz, bu arada da kurlarda bir istikrar sağlayabilirseniz, son 3 hafta içerisinde de bizim gibi gelişmekte olan şeye bakarsak ülkelere kurdaki volatilite yani oynaklık hala çok yüksek.
Evet. Evet.
Oynaklık yüksek olması öngörülebilir olmasını zorlaştırıyor. Belki fazla değer kaybetmiyor Türk lirası ama sürekli bir oynaklık içerisinde zikzak çiziyor ve bu yatırımcının kafasını karıştıran bir şey.
Hı hı.
Bu nasıl sağlanır? Ekonomi politikalarına gerçekten güven oluştuğu zaman sağlanabilir böyle bir istikrar.
Evet.
Yani her şeyin başında bir güvenin oluşturulması. Biz burada çok tekrarlıyoruz ama gerçekten her şeyin başı o.
Peki. Buna da bu konuya da girmeden noktalamayalım son birkaç dakika içerisinde Erdal Bey. Çünkü dün mecliste cereyan eden olay. Engin Altay diyor ki mesela, 3 Sayın Bakan burada, hoş geldiniz. Siz de o kabinenin üyelerisiniz. Teferruat, teknik işleri boş verin. Millet aç deyince hoplamayın arkadaşlar. Millet aç, perişan. Evet, herkesin midesine bir şey giriyor. Kuru ekmek giriyor. AKP'li Şahin Tin oradan bir sesleniyor. Diyor ki o zaman aç değil demek. Yani kuru ekmek boğazınızdan geçiyorsa, midenize kuru bir ekmek giriyorsa aç değilsiniz demektir. Bu da yoksulluk yok demektir, işsizlik yok demektir, her şey yolunda demektir. Ya da millete yeter zaten, daha fazlasına da gerek yoktur. Zaten aza kanaat edebiliyor. Bununla ilgili ne diyeceksiniz Erdal Bey? Ekonomist, memleketin ekonomisini bilen birisiniz. Yani bilimsel açıdan da bakabilen birisiniz. Dolayısıyla bu tartışmayı, bu sözü, bu cümleyi nasıl yorumlamalı, ne adını ne koymalı bilemedim.
Bunun adı pervasızlık. Yani böyle bir lafın söylenmeyeceğini, hele bir politikacının böyle bir laf etmemesi gerektiğini herkes bilir. İçinden öyle geçiyor olsa bile söylememesi gerekir. Ama o kadar anlık bir tepki verdi ki içinden geçenin bu olduğu ortaya çıktı AKP milletvekilinin. Ki çok şey de değil. Yani ben bir özgeçmişine baktım. İl başkanlıkları yapmış, uzun süre milletvekillikleri yapmış. Yani deneyimi de olan biri ama iş adamı aynı zamanda.
Evet.
Yani yurt dışında da işleri olan bir iş adamı. Bu bakış çok tepeden bir bakış. AKP'nin iktidara geldiğinde hangi noktada olduğunu ve şimdi hangi noktaya geldiğini gösteren bir şey. Bu sadece
Milletten ne kadar uzaklaşmış olduğunu belki de, değil mi?
aynen öyle. Yani bu sadece tek tek milletvekillerinde yok. Yönetiminde de var, üst yönetiminde de var.
Tabii.
Yani ben iktidar oldum, sonra devlet oldum. Devlet olarak da bir kul gibi davranıyorum. Ve kul benim istediğim seviyede olması ona yeter. O bir vatandaş değil, kul gibi bakıyorlar.
Ya aynen öyle. Ne gariptir ki işte bu çıkışı yaparken gayet spontane yapabilen Sayın Vekil sonrasında konuşmam çarpıtıldı ifadesini de cep telefonundan gönderilen bir yazı üzerinden okuyarak ifade etti. Bu da enteresan tabii, yani herhalde frene bas dedi birileri, bir yerlerden tepki geleceği anlaşıldı ama
Hatta hazır metin de gönderdiler belli ki.
tabii tabii.
Oradan okudu yani.
Okurken de biraz zorlandı zaten. <laughs> Çok da okuyamadı galiba, böyle bir durum.
Evet.
Ama unutulmaması gerekenlerden biri bence. Ve evet, milletten özür dileyeceksiniz dedi ya Engin Altay. O özrü millet bekliyor bence. Beklemiyor zannetseler bile özür dilemeleri gerekiyor galiba. Böyle bir sözün ardından başka bir ülkede dense belki çok farklı sonuçları olur ama herhalde millet de bir yerlere not ediyordur. Ne diyelim? Son söz buyursunlar.
Bilmiyorum.
Bir yandan da muhalefete bu lafı köpürttüğü için de kızıyor ayrıca yani.
Evet, evet.
Evet.
Neyi konuşacağız?
Yani kendilerine aynı şey olsa yarın manşetlerde iktidara yakın gazetelerde.
Şimdi herkeste bir ölü taklidi var, <laughs> böyle bir durum.
Evet.
Bakalım ne olacak? Biz izlemeye de gündemde de tutmaya devam ediyoruz. Çünkü bu önemliydi. Efendim çok teşekkür ediyoruz yorumlarınız için.
Kolay gelsin.
Kolaylıklar diliyoruz. Sağ olun.